Merhaba, ben Emre Erdem. Bugün sizlerle beraber reklam türlerini ve işletmeniz için hangi reklam türünü kullanmalısınız bunları konuşacağım. Buyurun başlayalım. Daha önceki videomda Business Manager üzerinden nasıl reklam çıkacağımızı bahsetmiştim. Onu izlemediyseniz kartlardan izleyebilirsiniz. Reklam türlerini incelemek için reklam yönetim sayfasına gidiyoruz. Reklam yönetim sayfasına geldiğimize göre buradan oluştur diyoruz. Ve yeni kampanya oluştur tarafına tıklıyoruz. Şimdi burada altı tane ana başlığımız, yirmi iki tane de alt başlığımız var. Bunların hepsinin ana başlıklarda isimde yazdığı üzere amaçlarını gösteriyor aslında. Bilinirlik reklamının amacı daha fazla kişiye ulaşmak ve bilinmek. Trafik reklamının amacı sayfamıza trafik çekmek. Etkileşim reklamının amacı etkileşimde bulunmak, mesaj ve dönüşüm, etkileşim almak. Potansiyel müşteriler daha çok form toplamak için kullanıyoruz ve bize potansiyel müşteri olacak kişilere ulaşmak için kullanıyoruz. Uygulama tanıtımı, uygulama üzerinden yükleme ya da uygulama içinden e, satışlar için kullandığımız reklamlar. Satış reklamları da daha çok e-ticarette kullandığımız geri hedefleme ve satışa sepete yönlendirme diyebiliriz. Şimdi burada bilinirlik reklamından başlayalım. Bilinirlik reklamının altında dört tane reklam alanı var. Erişim, marka bilinirliği, video görüntülemeleri, mağaza konum bilinirliği. Bunların hepsinin üstündeki bilgi butonuna gelerekten ne işe yaradığına bakabilirsiniz. Buradan daha fazla bilgi al diyerekten detaylarına bakabilirsiniz. E, hepsine de ayrı ayrı bakmanızı tavsiye ederim. Ben burada kısaca geçecek olursam erişim reklamının amacı daha fazla kişiye erişmektir. Marka bilinirliğin amacı ise bize hatırlama olasılığı yüksek olan kişilere erişmektir. Video görüntülemeleri maksimum kişiye videoyu izletmektir. Mağaza konum bilinirliği ise bizim mağazamıza fiziki olaraktan gelmesini sağlamaktır. Biz bilinirlik reklamını daha çok ne için kullanıyoruz derseniz erişim reklamı için kullanıyoruz. Tabii ki sizin e, reklam kurgunuza göre burada diğerlerini de kullanabilirsiniz. Peki bunları nasıl kullanacağız ya da optimizasyonu nasıl sağlayacağız? Bunun için devam et diyoruz ve reklam setine geliyoruz. Reklam setine geldikten sonra en aşağıya gelip burada optimizasyon ve yayın türünü düzenle diyoruz. Gördüğünüz üzere burada erişim, gösterim, hatırlanırlığı yükselişi, ThruPlay ve iki saniyelik video görüntülemeleri var. Şimdi bizim erişimdeki amacımız en fazla kişiye ulaşmaktır. Gösterimdeki amacımız ise bir kişiye maksimum sayıda göstermektir. Reklam hatırlanırlığında ise bizi hatırlama olasılığı yüksek kişilere göstermektir. Daha sonra eğer ki biz e, erişimden video reklamı çıkacaksak burada ThruPlay ya da iki saniyelik video görüntülemelerine de optimizasyon sağlayabiliyoruz. ThruPlay eğer on beş saniyelik bir videoysa ya da daha kısaysa tamamına, eğer ki on beş saniyeden daha fazla ise de minimum on beş saniye izletmeye optimize ediyor. iki saniyelik videolarda e, minimum iki saniye izlenmeye yönelik bir optimizasyon sağlıyor diyebilirim. Bunların hepsini detaylı bir şekilde incelemenizi tavsiye ederim. E, bilinirlik reklam türünde bizim optimizasyon çeşitlerimiz bu şekildeydi. Diğer reklam türlerine bakalım. Onun için tekrardan kampanya oluştur deyip trafik reklamlarına geliyorum. Aynı şekilde burada da dört tane farklı reklam alanımız var. Bağlantı tıklamaları, yönlendirme sayfası, Messenger ve WhatsApp, aramalar. Trafik reklamlarını biz ne için kullanıyoruz? Daha çok web sayfamıza trafik çekmek için.
E bunu da bağlantı tıklamaları veya yönlendirme sayfası görüntülemeleri olarak kullanıyoruz. Ama dediğim gibi eğer ki reklam kurgunuzda aramalara yönelik bir şey varsa aramalar için de kullanabilirsiniz. Burada bilgi butonlarına basaraktan detaylarına erişebilirsiniz. Ama zaten isimlerinden de anlaşılacağı üzere daha fazla kişinin bağlantıya tıklamasını sağlamak için bağlantı tıklamaları, sayfayı görüntülemeyi daha fazla sağlamak için yönlendirme sayfası görüntülemeleri, Messenger ve WhatsApp'a trafik sağlamak için Messenger ve WhatsApp, aramalara trafik sağlamak için de aramalar reklam türü üzerinden devam ediyor olacağız. Bunu nasıl yapıyoruz? Devam et dedikten sonra reklam seti kısmına geliyoruz. Ve burada internet sitesi, uygulama, Messenger, WhatsApp veya aramalar gibi hangi alanda dönüşüm istiyorsak onu seçiyoruz. Örneğin biz burada web sayfamıza trafik çekiyor olalım. İnternet sitesini seçtikten sonra daha sonra en aşağıya geliyoruz. Burada reklam için hangi optimizasyonu ve yayını kullanacağımızı seçiyoruz. Bunun için de buradaki yer alan düğmeye tıkladıktan sonra yönlendirme sayfası, bağlantı tıklamaları, günlük tekil erişim ya da gösterim gibi bizim reklam kurgumuza hangisi uyuyorsa onun üzerinden devam ediyoruz. Daha demin de dediğim gibi yönlendirme sayfası görüntülemeleri bizim yönlendirdiğimiz kişilerin sayfamıza erişmesini istediğimiz zaman, yani sadece sayfamızı tıklayıp bırakmasını değil, sayfamızı görmesini istediğimiz zaman kullandığımız reklamlar. Bağlantı tıklamaları daha çok e, en yüksek oranda bağlantı tıklamaya yönelik bir reklam. Günlük tekil erişim her kişiye bir defa gösterelim fakat daha fazla kişiye ulaşalım için yaptığımız bir reklam. Gösterim ise e, insanlara mümkün olduğunca çok kez yayını göstermek diyebiliriz. Bu şekilde reklam kurgumuza ya da amacımıza yönelik bunlardan hangisi bize uyuyorsa bunun üzerinden devam etmek gerekiyor. Trafik reklam alanında bu şekildeydi diyebilirim. Ha, şunu da söyleyeyim. Örnek veriyorum, biz burada internet sitesi üzerinden gittik. Fakat burada aramalar üzerinden gidersek aşağı taraftaki optimizasyon kısmı da değişiyor olacak. Burada aramalar ya da bağlantı tıklamaları yapacak. Bağlantı tıklamaları ne olur? Aramalar butonuna çok sayıda tıklama almamız için kullandığımız reklam türü. Aramalar ise bizim oradaki tıklama değil, bizi aramasını istediğimiz zaman daha çok kullandığımız reklam türü. Bu şekilde de bizim amacımıza yönelik hangisi daha uygunsa onu kullanmak. Örnek veriyorum, biz burada belki bağlantı tıklamaları deriz. Daha sonra oradan düğmeye basanlara geri hedefleme yaparaktan yeni bir reklam çıkabiliriz. Bu sayede bizim için önemli olan şey araması değil, bağlantıya tıklaması olur. Ama biz direkt e, arayıp bizi sıcak bir şekilde satış yapmak istiyorsak bu sefer de bizim amacımız aramalar üzerinden olması gerekiyor. E, trafik alanı da bu şekildeydi. Şimdi diğer alana bakalım. Diğer reklam kampanyamız etkileşim. Bu etkileşim reklam kampanyasında da dört tane reklam alanı var. E, Messenger, Instagram ve WhatsApp, yani mesajlaşma, video görüntülemeleri, gönderi etkileşimi ve dönüşümler. Ee, eğer ki bizim amacımız daha çok mesaj almak ve konuşmaksa, etkileşime girmekse bunun için Messenger, Instagram ve WhatsApp tarafını yönlendirip oradan mesaj almaya e, çalışıyoruz. Bizim amacımız video görüntülemeleri ise, etkileşim kurmaksa video görüntülemeleri, görüntülemeleri ile beraber bu sefer de video görüntülemelerini seçiyoruz. Veya bizimki amacımız e, yorum ya da beğeni almaksa bunun için de gönderi etkileşimi tarafından devam ediyoruz. Eğer ki bizim amacımız eylemi gerçekleştirmekse ve bunu mesajlar yoluyla vesaire yapmak istiyorsak bunun için de etkileşim reklam kampanyasından dönüşümler dönüşümünü sağlayıp buradan devam edebiliriz. Şimdi burada etkileşimi seçtikten sonra devam et diyoruz. Daha sonra reklam seti kısmına geliyoruz.
Burada mesajlaşma uygulamaları, internet sitesi, uygulama, Facebook sayfası gibi nereye dönüşüm istediğimizi seçiyoruz. Bizim amacımız burada mesajlaşma almak olsun ve mesajlaşma uygulamaları seçiyor olalım. Aşağı doğru devam ettiğimiz zaman burada nereden mesaj alacağımızı da seçebiliyoruz. Messenger, Instagram ya da WhatsApp. Hangi yerden mesaj almak istiyorsak bu taraftan onları seçebiliyoruz. Daha sonra en aşağıya gelip burada optimizasyon kısmında eğer ki biz mesajlaşma üzerinden reklam çıkacaksak tek bir seçeneğimiz oluyor. Bu da konuşmalar olmuş oluyor. Eğer ki biz mesajlaşma değil de örnek veriyorum ne olsun Facebook sayfasını yönlendirecek olalım. Bu sefer tekrar aşağıya geldiğimizde sayfa beğenmeleri olmuş oluyor. Bu şekilde aslında bizim için hangisi uyuyorsa, bizim amacımız neyse bunun üzerinden gitmek gerekiyor. Daha sonra diğer reklam kampanyamıza bakalım. Potansiyel müşteriler. Bu da isminden anlaşılacağı üzere bizim potansiyel müşterimiz olma ihtimali yüksek olan kişilere reklam göstermek için yapıyoruz. Bunun da dört tane farklı alanı yer alıyor. Hızlı formlar, Messenger, dönüşümler ve aramalar. Biz eğer ki müşterimizden form toplayıp daha sonra bu formdaki bilgilerden müşteriye geri uğraşarak onlara sıcak satış yapmak istiyorsak burada hızlı formları kullanıyoruz. Eğer ki mesaj üzerinden satış yapmak istiyorsak Messenger, dönüşümler yani eylemi gerçekleştirmek istiyorsak dönüşümleri, aramaları yönlendirmek istiyorsak da aramalar reklam türünü seçiyoruz. Ee, biz bu potansiyel müşterileri daha çok hızlı formlar için kullanıyor olacağız. Burada devam et diyelim. Reklam setine gelelim. Örneğin biz burada hızlı formlar üzerinden devam edecek olalım. Hızlı formları seçtikten sonra aşağıya geliyoruz ve burada optimizasyon kısmından düzenle diyoruz. Şimdi burada iki çeşidimiz var. Potansiyel müşteriler ya da dönüşüm potansiyel müşteriler. Potansiyel müşteriler bizim fazla kişiye ulaşıp bunlardan e, formu göstermemizi sağlıyor. Fakat dönüşüm potansiyel müşteriler bizim formumuzu doldurma olasılığı daha yüksek kişilere form göstermemizi sağlıyor. Bu da bizim biraz daha aslında amacımıza yönelik potansiyel müşterileri ilk defa form reklamı çıkacağımıza kullanıp daha sonra belki geri hedeflemede dönüşüm potansiyel müşterilerini kullanabiliriz. Potansiyel müşteri kısmında bu şekilde özetleyebiliriz. Burada hepsini tek tek deneyip aşağı taraftan optimizasyonlarına da bakabilirsiniz. Zaten aşağı yukarı isimlerinden ve neler yapabileceği aşağıdaki açıklamalarından belli oluyor. Bu şekilde özetleyebilirim. Diğer reklam kampanyamıza bakacak olursak bu sefer oluştur diyoruz. Yeni reklam kampanya oluştur. Burada uygulama tanıtımı var. Uygulama tanıtımı adı üstünde uygulama, bizim mobil uygulamamız varsa ve onun tanıtımını yapacaksak bunun için kullandığımız reklam kampanyası. Burada da eğer ki yüklemeleri yönlendirmek istiyorsak uygulama yüklemeleri üzerinden ilerliyoruz. Eğer ki biz uygulamamız üzerinde satış yapmak istiyorsak ya da oradaki bir eyleme yönlendirmek istiyorsak bu sefer de uygulama olayları üzerinden devam ediyoruz diyebilirim. Diğer reklam kampanyamıza bakacak olursak bu satışlar. E, satışlar bizim e-ticaret işletmelerimiz için bilhassa e, en önemli kısım diyebilirim. Burada dört tane e, reklam alanımız var. Dönüşümler, katalog satışları, Messenger, Instagram, WhatsApp ve aramalar. Biz burada daha çok dönüşüm ve katalog satışlarını kullanıyoruz. Dönüşümleri biraz daha sepete ya da alışverişe yönlendirmek için, katalog satışlarını geri hedefleme için kullanıyor olacağız. Messenger ve aramalar kısmını ise daha çok etkileşim kısmından kullanıyoruz. Fakat buradan da e, reklam çıkıp deneyebilirsiniz. Biraz daha maliyetli olabilir dezavantajı olaraktan. Peki biz satışları e, seçtikten sonra ne yapacağız? Devam et diyoruz. Burada reklam seti kısmına geliyoruz.
Ve bizim amacımız daha çok internet sitesi üzerinden dönüşüm sağlamak ve oradan katalog göstermek olduğu için internet sitesi seçiyoruz. Daha sonra en aşağıya geliyoruz ve burada optimizasyon kısmından düzenle deyip buradaki amacımıza yönelik hangisi daha çok uyuyorsa onu seçiyoruz. Ki bizim daha çok buradaki amacımız sıcak kitleye göstermek olduğu için, buradan direkt sonuç almak olduğu için bunu dönüşümlerde bırakmanızı tavsiye ederim. Eğer ki biz e, amacımız sıcak kitleye göstermek değil de ılık kitleye gösterip oradan sıcak kitle elde etmekse yönlendirme sayfası görüntülemeleri diyebiliriz. Bunda içerik görüntüleme dönüşümüne e, optime edip oradan seçebiliriz. Ya da diğer seçenekler daha çok soğuk hedef kitle için kullandığımız yerler. Bağlantı tıklamaları, günlük tekil erişim veya gösterim gibi buradan da hedefleme yapabiliyoruz. Ee, şöyle bir kafa karışıklığı olabiliyor. Ona da açıklık getireyim. Şimdi bizim baktığımız zaman burada altı tane ana başlığımız var. Ve örneğin burada trafikte Messenger ve WhatsApp var. Etkileşimde Messenger ve WhatsApp var. Potansiyel müşteride de Messenger var. Satışlarda da Messenger var. E ben şimdi e, mesajlaşma reklamı çıkmak istiyorsam hangisini kullanacağım? Böyle bir kafa karışıklığı olabiliyor. E, Burada reklamların zaten her birinin farklı bir amacı var. Trafik daha çok bize müşteri çekerken nitelikli mi değil mi ona çok bakmıyor. Daha çok bize müşteri çekmeye yönelik oluyor. Etkileşim bizimle daha çok konuşmaya yönelik kişilere çekmiş oluyor. Potansiyel müşteri ve satışlar da biraz daha bize sıcak olan ve sonuçlandırabileceğimiz kişileri çekmiş oluyor. E bizim mesajlaşma reklamdaki asıl amacımızın konuşmak olduğunu düşünürsek biz de bu yüzden daha çok etkileşim reklamları üzerinden reklama çıkıyoruz. E, fakat eğer ki sizin amacınız farklıysa ya da kurgunuz farklıysa, örneğin trafikten ben mesaj toplayayım, daha sonra oradan geri hedefleme yapıp satışlardan mesajlardan bir satış yapayım gibi eğer ki kurgularınız varsa o zaman bunları da kullanabilirsiniz. Fakat biz daha çok etkileşim reklamı üzerinden, kampanyası üzerinden reklamlarımızı kullanıyor olacağız. Onu da bu şekilde bir açıklık getirebilirim. Örneğin bizim işletmemiz e-ticaret yapmayan, hizmet satan ve bunu da mesajlarla ya da formlar üzerinden satıyor olsun. Bunun için de bir kurgu yapalım. Bu çok basit bir kurgu oldu. Fakat şöyle örnek olması açısından göstereceğim. Örneğin biz e, form reklamları, mesajlaşma reklamları, profil ziyareti ve geri hedefleme mesajlaşma reklamları çıkmış olalım. Burada profil ziyareti reklamlarına bakalım. Örneğin biz üç tane hedef kitlemiz olsun. üç tane hedef kitleye ayırmış olalım. Ve her bir hedef kitle içinde e, bir tane görsel, bir tane kaydırmalı, bir tane de video reklamı çıkalım. Bu şekilde bir çalışma yapılabilir. Onun yanına, profil ziyaretin yanına bir tane de mesajlaşma kampanyası çıkıp buradan da üç tane hedef kitleye ayırıp aynı şekilde her birine ayrı bir metin, yani metin bir, metin iki ve metin üç, her biri için ayrı ayrı metinler denenebilir. Burada önemli olan nokta şu: eğer ki metinleri değiştiriyorsak orada görselleri sabit tutalım. Eğer ki görselleri değiştiriyorsak metinleri sabit tutalım. İkisini aynı anda değiştirip bu şekilde de test edebiliriz. Ama o zaman da hangisi bizim için daha işe yarar olduğunu ölçememiş oluruz. Bu yüzden birini sabit tutup diğerini değiştirmek daha mantıklı olur.
Mesajlaşma kampanyası için de böyle bir çalışma yapmış olalım. Daha sonra bir de form reklamı çıkalım. Buradan da form doldurup e, geri arayaraktan e, sıcak satış yapmayı amaçlıyor olalım. Form reklamında da iki tane reklam türü çıkmış olalım. Biri potansiyel müşteri, biri de dönüşüm potansiyel müşteri olsun. Doğrusu dönüş, dönüşüm potansiyel müşteri biraz daha geri hedeflemeye yönelik bir kitle. Fakat burada da çıkılıp denenebilir. Bunların içinde her biri için bir tane görsel üzerinden, form üzerinden reklam çıkıyor olalım. Bu şekilde bir kurgu oluşturulabilir. Ve bizim için en önemlisi, şimdi biz de ilk defa reklam çıkıyorsak, doğrusu eğer ki hesabımız daha önceden açıldıysa geri hedefleme üzerinden de mesajlar çıkabiliriz. Şimdi biz mesajlaşma reklamları çıktık ve buradan belli bir etkileşim aldık. Belli bir data ve veriye ulaştık. Daha sonra bunları kullanarak geri hedefleme yapıyoruz. Ne gibi? Örneğin buradan geri hedeflemeyi seçtim. Reklam setlerine bakıyorum. Bize Instagram'da etkileşime girenlerin, son altmış günde bizimle etkileşime girenleri bir kitle yaptık ve burada reklam setinde kullandık. Bize mesaj gönderenleri son altmış günde bir kitle yaptık, burada kullandık. Bize etkileşime girmiş, mesaj göndermiş, gönderiyi kaydetmiş, profili ziyaret etmiş. Bu kitlenin hepsini aynı anda tek bir küme haline getirip son altmış günde bunları yapanları ayrı bir küme oluşturduk ve bunları hedefledik. Ve son olarak da bu karma hedef kitleye benzer hedef kitlesini oluşturup yüzde dörtlük bir benzer hedef kitlesini oluşturduk ve bunun üzerinden reklamları çıktık ve her biri içinde sadece bir reklam çıkmış olalım. Doğrusu burada birkaç farklı reklam da çıkılabilir ya da şimdi biz e-ticaret yapmıyorsak mesaj reklamları üzerinden geri hedefleme yapacağız. O zaman da mesaj reklamlarında geri hedefleme yaptığımızda, yani bu anda bir kampanya yapmak, indirim kodu vermek ya da onları harekete geçirecek başka şeyleri reklam görsellerimizde kullanmak bizim için daha sağlıklı olacaktır. Eğer ki bizim e-ticaretimiz yoksa, yani web sayfamız yoksa, Instagram üzerinden, sosyal medya üzerinden satış yapıyorsak sadece bu şekilde bir basit kurgu yapılabilir. Tabii bu dediğim gibi çok basit kaldı. Bunu geri hedefleme kısmını üzerinde durup daha detaylı bir çalışma yapmak gerekiyor. Ama örnek olsun diye bunları göstermek istedim. Veya ikinci bir örneğe geçelim. Biz e-ticaret yapıyor olalım. Onun için de şöyle basit bir kurgu düzenleyebiliriz. Soğuk kitle için bir dönüşüm reklamı çıkalım ve bunu üç tane reklam setine ayarlayalım. Bizim alışveriş yapma ihtimali yüksek olanlara benzer hedef kitledeki yüzde birlik bir kesim, yüzde bir ile üç arasındaki bir kesim ve üç ile beş arasındaki bir kesim olarak da üç tane farklı reklam setine ayırıp böyle bir soğuk kitleye yönelik reklam çıkılabilir. Aynı şekilde bunu alışveriş değil, sepete ekleme ya da alışverişe başlatma gibi değiştirerekten de farklı reklam kampanyaları oluşturulabilir. Bunun yanına profili ziyaret reklamı çıkılıp profildeki e, takipçi sayımızı arttırmaya yönelik bir reklam yapılabilir. E, etkileşim kampanyası üzerinden mesajlaşma reklamı çıkaraktan buradan da mesajlara yönelik e, bir satış yapılabilir. Yani biz örnek veriyorum bir giyim mağazasıyızdır ve hem mesaj üzerinden hem de e-ticaret üzerinden, yani e, web sayfası üzerinden satış yapıyoruzdur.
E, burada mesaj reklamlarına da aynı şekilde devam edebiliriz. üç tane farklı hedef kitle oluşturup bunlardan test edip iyi olan üzerinden çoğaltıp devam edebiliriz. Daha sonra ılık kitle için dönüşüm reklamı açıp burada da e, üç yüz altmış beş gün Instagram'a gelenlere, üç yüz altmış beş gün son Facebook'u ziyaret edenlere ya da son yüz seksen günde web sayfamıza gelenlere ayrı ayrı reklam çalışmaları yapılabilir. E, sıcak kitle var bir de. Sıcak kitle içinde katalog reklamı oluşturulup buradan e, bir tane upsell, bir tane cross-sell, bir tane de sosyal kanıt üzerinden e, katalog reklamda çıkılabilir tabii ki. E, katalog reklamını bu şekilde e, her bir reklam seti için ayrı ayrı ücretlendirebileceğimiz gibi e, kampanya bütçe optimizasyonu şeklinde çıkıp e, hepsine tek bir bütçe girip üç, dört, beş tane reklam seti oluşturup hangisinden daha iyi sonuç alırsak ona daha fazla harcamasına yönelik bir kurgu da yapılabilir. Ee, dediğim gibi bu basit bir kurgu. Sadece kafanıza biraz daha canlanması için e, katalog reklamını veya dönüşüm reklamını nerede kullanabiliriz? Mesajlaşma reklamını nerede kullanabiliriz? Form reklamından daha çok nerede kullanabiliriz? Ha, bunlar biraz daha kafanıza otursun diye yaptığım bir kurgu. Ee, bu şekilde diyebilirim. Ee, burada şunu iyi düşünmeniz gerekiyor. Benim amacım ne? Benim amacıma uygun olan reklam türü hangisi? Ve ben bu reklam türünden hangi optimizasyonu yapmalıyım? Bunu iyi oturtturmak gerekiyor. Buradan sonrasında sadece reklamların düzenlenmesi kalıyor. Eğer ki bu kampanya bütçe optimizasyonu nasıl yaparız veya bu katalog reklamlarındaki, dönüşüm reklamlarındaki ayarlamaları nasıl yaparız diye merak ediyorsanız onu da önceki videomda bahsetmiştim. E, Meta üzerinden reklam nasıl çıkılır başlıklı videomda. Onu da açıklamaya bırakıyor olacağım. O videoyu izleyerekten e, reklamlarınızı da kolayca çıkabilirsiniz. Yine takıldığınız bir yer olursa Instagram'dan ya da mail üzerinden yazabilirsiniz, sorabilirsiniz. Aynı şekilde yorumlarda da belirtebilirsiniz.
Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.